Bir, bir sis daha saldım.
Sen sal.
Geldiler. Ali geldi bunlar.
Ya tanıyorlarmış lan.
Tanıyor lan bunlar bizi.
Gel gel.
Ben ne dedim, ne oluyor?
Cihan abi ses geliyor mu Cihan abi?
Geliyor reis, ne haber?
Cihan abi ses
Cihan abi.
Selamun aleyküm.
Cihan abi sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Abi sizi çok seviyorum.
Abi vallahi sizi de çok seviyorsunuz reis ya. Oğlum bu siz sonradan mı geldiniz buraya? İleriden gelenler. Tepeden mi gel? Adamsınız adam adam.
Evet abi.
Gel alana, gel alana, gel alana. Çok çok iyi yardım ettiniz.
Ettik mi?
Ettiniz ettiniz, etmez olur musunuz oğlum? Çok iyi oldu ya. Oğlum sevindim valla. Ali ama orada çok geç kaldın ya.
Abi çok seviyorum.
Eyvallah reis.
Ekle
Abi eklesek de ne olur mu?
Hmm, Bek bek ben size şöyle yapayım, tamam mı? Hep hepinizi vuracağım. Bizim moderatörler size ulaşacak. Ulaşamazsa bile I D'nizi bir şekilde bulacak. Ben sizi uca göndereceğim, okey? Adam bak işte böyle izleyiciler adam bak.
Abi, Abi. Abi.
Canımı yesinler, canımı alsınlar.
Konyalılara selam.
Aleyküm selam olsun.
Konyalılara selam yollar mısın?
Aleyküm selam. Tabii ki Konya'ya. Bütün her yere selam olsun kankam. Hadi bakalım.
Yok Abi, Konya, Konya.
Eyvallah cansın kankam.
Konya abi.
Konya'ya selamlar olsun kanka. on, yirmi, otuz sekiz, kırk kilo oldu. elli beş puan aldı.
elli beş puan.
elli beş puan.
elli beş puan.
Kralsınız. Ç- çocuk, gençler, sizin kaç kilo vardı çocuklar? Vallahi çocuklara alkış ya. Vallahi çocuklara alkış ya. Vallahi çocuklara helal olsun kanka ya. Bak böyle izleyiciler canavar ya, canavar ya. Ama bizim eksik maçımız var ki çok. Eksik maçımız çok.
Şu an dört
toplam altı maç atıldı. Bizim iki maç komple.
Şu an, şu an dört maçımız otuz puan.
elli beş puan ne demek ya?
Büyük, çok. Biz otuz beş puanlara razıydık, elli beş aldık.
dört maçımız otuz puan üstü. Zaten dört maçtan kaç oluyor lan bu? elli beş, seksen beş, doksan dört.
Hayır şimdi yalan bak şimdi çocuklardan Allah razı olsun.
Işte
Bak şimdi elli beş puan. Win alama yani kill alamasaydık biz dokuz puan olacaktı. Da kırk sekiz puan.
dört. Buradan
kırk sekiz puan.
yedi çıkartacaktın. Aynen.
kırk sekiz puan alacaktık. yedi puan fazla almamızı sağladı çocuklar. Az bir şey değil yani, sağ olsunlar.
Güzel.
Moderatör. Ha, çocuğun birini hemen ekle ben delaysızdı. Neydi onun adı? Yayına
Hemen.
Hemen ekleyeyim çocuğu.
Aramaz, arasak mı? <laughs>
Ne abi? O, sen çekmedin mi fotoğraf?
Ya. Gelir o. Birimiz çıkar gelir. Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok kanka. Oyunu uzun zamandır oynuyoruz böyle ciddi ciddi. Ha?
Evet abi.
Evet abi oynuyoruz. Bir, bir
Ben beşinci
Abi
buçuk iki
sezondan oynuyorum.
sırf
senedir oynuyoruz.
beşinci sezondan beri oynuyorum.
Tamam.
Aynen abi ben altıdan beri oynuyorum ben de.
abi ufak bir yardımımız dokunduysa da gerçekten bizim için çok güzel bir şey.
Kralsın. İnan ee, söyleyecek hiçbir lafım yok. Belki e, bu yaptığınıza karşılık hani ha bu iyi bir şey değil aslında. Hani e, yasal bir şey değil aslında.
Abi şiştim
Bize problem yaratıyor ama hani
Abi şey olsaydı yine biz kendimizi salardık yani, sıkıntı yok o konuda.
Abi sana kurban
Siz kazanın yeter yani
biliyorum.
Aynen abi.
bize.
Biliyorum. E, bundan dolayı size teşekkür babında bir hediye gönderiyorum. Lütfen kabul edin siz de. Tamam mı? Hepinizi tek tek göndereceğim.
Abi sıkıntı sen, sen adamsın ya.
Hiç sıkıntı yok kanka. Ayıp ediyorsun. Hiç sıkıntı yok abi.
Sen adamsın, sen adamsın abi.
Sen de adamsın kanka.
Sen adamsın.
Abi hiç düşünmedik.
İnsan...
Oyun başı bir baktık.
Abi sil, abi silmez misin beni lütfen abi.
U M F ile sen adam öldürdün öyle.
Asla. Ekledim mi ben sizleri abi?
Arkadaşlardan.
Arkadaş ekledim abi.
Bir beni ekledin abi
Ama böyle hani hepinizi
Abi ekledi vallahi ekledi.
lütfen silme.
ekledim. Hepinizi ekledim. Hiç problem yok. Ama sizden bir ricam mesela biz video falan çekiyoruz ya bazen ya da yayındayken oynamadığımız için
Yok abi istek atmayacağız.
Yok abi yok, asla asla.
aynen hiç problem yok gerisinde.
Biz biliyoruz sizin şeyinizi.
Yok abi sıkıntı yok.
Biliyorum,
Biliyoruz
Biz öyle değiliz abi.
farkındayım.
Yok yok.
sizi zaten.
Hiç sıkıntı yok kankam.
Abi sen
Şş,
Abi çok
adamsın ya.
siz de adamsınız.
söylüyorsun abi. Kralsın abi.
Şimdi ilk Ahmet'ten başlıyorum.
Kralsın. Bir Trabzon'a gelsene.
Abi adamsın sen.
Abi adamsın ya. Adamsın abi.
Sen kralsın.
Siz de adamsınız reisler.
Abi video al-
Bakalım.
Vay.
alabilir miyim?
Ahmet Kaan.
Video alabilir miyim?
Ahmet tabii ki alabilirsin. Ahmet Kaan'cım sana U C gönderdim. Geldim abi.
sekiz bin yüz U C. Abi sen kralsın.
Evet. Ne demek? Estağfurullah kankam.
Abi.
Sizin mutluluğunuz yeter kanka bana.
Abi. Yanımda kardeşim ağlıyor abi şu an var ya.
Ee, şimdi e, Ares sana gönderiyorum.
Abi çok kralsın.
Estağfurullah. Ares sana da U C'ni şu an yolladım. Geldim abi.
Abi
Sen de adamsın.
adamsın.
Asistek yolu bana. Ben seni takıma da atacağım.
Abi adamsın.
Abi hepimize gönderdikten sonra abi.
Aha.
Kardeşim abi o da istiyor. Ona da gönderir misin abi?
Gönderirim. Hiç sıkıntı yok.
Royal Abi adamsın sen ya. Sen adamsın ya.
Şimdi e, Palerex sana da gönderiyorum.
Tamam abi.
Abi.
Abi çok teşekkür ederim abi.
Adamsın abi adamsın.
Estağfurullah kanka. Sizin biraz önceki yaptığınız adamlıktım.
Abi şaka gibi.
Palerex sana da galiba dur gönderemiyorum. Onay kodu istedi benden. Şu an gelmiş olması lazım. Geldim mi abi?
Geldi abi, çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Elin, elinize sağlık.
Abi Ahmet Kaan'ı at Nuri'yi çağıralım abi.
Şşş.
Dur dur. Hayır Bedran çağıracak. Bekle Bedran gelecek. Bedran bekle. Bedran gelsin Nuri'yi alırız.
Tamam. Kaçar U C geldi size? dokuz yanlış olmadı değil mi? Kaç U C?
sekiz bin abi.
sekiz bin yüz.
Ha?
sekiz bin yüz.
Tamam. Çok güzel abi.
sekiz bin yüz.
sekiz bin yüz.
Abi seni kurban olayım sana.
Üçünüze de gönderdim. Şimdi kim gelecekse bir artı bir kişi daha vardı. Onu da alın. Biriniz müsaade etsin.
Abi bir de Nuri var bir de Bedran var abi benim kardeşim.
Tamam. Sen kendi kardeşinin I D'sini sol söyle ona ama e, sekiz bin sekiz bin yüz U C atmayacağım.
Bedran tamam.
R P U C satacağım, tamam?
Tamam.
Tamam abi,
Tamam.
Sıkıntı yok.
sıkıntı yok.
Bedran I D'ni söyle. Bedran bekle ver bana.
beş yüz on üç.
Abi söylüyorum.
Tamam.
beş yüz on üç.
Bir saniye. Bir saniye bebeğim. Bir saniye tatlım.
Abi.
Söyle abi.
beş yüz on üç.
Evet.
yedi yüz yetmiş üç.
Evet.
doksan altı. sekiz yüz doksan dört.
Şimdi söyleyeceğim hemen. Kral Bedo mu?
Evet hocam. Evet hocam diyorum alıştım iyice öğretmenlere ya.
Tamamdır. Hiç sıkıntı yok.
Evet abi.
Hiç sıkıntı yok. Kral Bedo'ya yolladım. Bir tane arkadaşınız vardır. Rica ediyorum onu bana bir çekin. Şey, e, Kaan seni atıyorum.
Ben şöyle şöyle.
E, a, diğer arkadaşını alacağım.
Tamam abi.
Öpüyorum abicim. Sağlıcakla kalın.
Tamam çağırıyorum ben
Tamam abi.
Hadi bakalım.
arkadaşı.
Çağır abi hemen.
Çağırdım. Nuri gel hadi.
Bon dört bin lira bakayım vardı bitti.
Enes sen de çağır.
<laughs> Bunları nasıl etmiş
Benim bir, benim bir kuzenim var abi, seni çok seviyor.
Abi bu kim? Bu, bu değil, bu değil.
Bir şey istemiyor abi.
Bu değil mi?
Sadece seni görmek istiyor.
Tamam. Yok abi bir aynısını yapma lütfen.
Bu abi bu bu bu.
Lütfen. Lütfen. Tamam.
Yok abi seni sadece görmek istiyor. Hiçbir şey istemiyor.
Tamam. Tamam. Önemli olan o değil. Önemli olan sen şu an onu torpil yapıyorsun ve bu hoş bir şey değil.
Val abi pardon abi.
Yani sadece arkadaşımı çağıracağım. Şu an istek reddedildi diyor ya.
Parallax biraz önceki oynayan dördüncü kişi lazım bana. Parallax.
Tamam o gelecek işte. O gelecek abi, o gelecek. İki dakika bir beklesen.
Tamam. Bak. Bu aynen bu çocuk.
Heh, geldi geldi geldi.
Buz, evet bu bu. Buz mi? Ben hatır...
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam reis, hoş geldin. Ne haber?
İyi abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol ya. Sen nasılsın?
Abi çok sağ ol, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin reis.